Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kas yapacağız. Kas dediğim kaslarımı göstereceğim. Kasım yok düşünüyorsunuz ama kasım var. Burada göbüş bu kadar. Olsun. Kapatacağız. Hadi gösteriyorum kasımı. Bakın arkadaşlar. Çok kalın, bir de şey kaslarına benziyor bu erkekle bu koca adamların kasları var ya. Ama işte bu tontiş kadar değil benimki. Benimki taş gibi oldu. Video bu kadardı. Şaka yaptım. <laughs> İnandınız mı? Bugün mekik çekeceğiz. on tane. bir iki üç dört beş. Çektik arkadaşlar. Kolaydı. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.